Herkese merhabalar. Bu hafta çok güzel bir yerdeyiz.
Merhaba.
Yine Kalkan'dayız ama bu sefer sıfır, yepyeni bir villa gezeceğiz. Daha yeni yapıldı ve yarın ilk misafirlerini ağırlayacak.
Evet. <laughs>
Onun öncesinde biz gezdik, hatta biz test ettik.
Evet, hatta biz test ettik. Geceyi burada geçirdik. <laughs> Şöyle.
<laughs> Dışarıdan başlayalım. Şimdi bu aşağısı Kalkan. Direkt zaten Kalkan'ın giriş yolu sol tarafta, şurası. Burası da çıkış yolu. Yani olduğu gibi bütün Kalkan'ı görüyorsunuz. Çok güzel bir salıncağımız var burada. İki kişilik böyle biz tabii gece oturduk burada. Çok serin de hava.
Şöyle ayaklarımı da uzatayım.
Mis gibiydi. O Yeşim Hanım tabii kamerayı bana daya, ondan sonra kendin diyorsun.
Valla burada uyunur ya. Evet.
Tamam. Burada çocuk havuzu var. Şezlonglarla tabii burada oturabilirsiniz. Burada tabii büyükler için bir havuz var. Bayağı geniş bir havuz. Büyük. Bu tarafa doğru derinleşiyor hatta.
Evet, ister çocuk havuzu olarak kullanın, ister güneşlenmek için, siz bilirsiniz. Yani çok amaçlı.
Evet, bu tarafta da iki tane aş. Yani burası, bir de onu söyleyelim. Burası 4 kişi için tasarlanmış bir yer. Yani yukarıda az sonra göstereceğiz. İki tane eşit büyüklükte oda var. Yani ya bir 4 kişilik aile ya da iki tane çift için böyle bebekleriyle falan hani uygun yani.
Evet. Tabii uygun. Şimdi benim ilk dikkatimi çeken şey çiçekler ve yeşillik oldu. Oldukça yani daha inşaat bitmeden hemen yeşillendirme yapmışlar ve çok hoşuma gitti. Bu tarafta lavanta var, ön tarafta biberiye var. Yani böyle nasıl diyeyim, gerçekten hani bahçeli ev hissi burası yaratıyor. Yani sadece havuz değil, aynı zamanda böyle bahçeli de hani çocukların da rahatlıkla oynayabileceği çimlik bir alan yapmışlar. Ben en çok orayı beğendim.
Evet, hadi o tarafa doğru gidelim şimdi.
Oraya doğru gidelim. Burası yemek masası ve barbekü alanı var.
Evet, hepsi sıfır.
Ve bak yanında lavabo olması ne kadar mantıklı.
Bak. Bak ana.
Mesela burada hazırlayacaksın, burada yıkayacaksın, burada da pişireceksin.
Kesinlikle.
Tamam.
Şu lavabo olayı çok iyi düşünülmüş yani burada.
Evet.
Tabii çocuklar da dün gece burada oynadılar.
İster çocukları burada hortumla yıkarsınız ya da hortumla oynarlar.
<laughs> Evet.
İsterlerse burada oyun oynarlar. Akşam da, özellikle akşam burası çok güzel oluyor.
Bütün çocukları saldık akşam buraya. Deniz de dahil hepsi güzelce oynadılar.
Tabii biz de bu tarafta oturduk böyle. Yani arkamızda da çocuklar olduğu için herhangi bir sıkıntı da olmadı. Şimdi
Şimdi mesela gölgelik alanı çok geniş. Bu açıdan çok güzel. Hani şu anda mesela tam öğlen sıcağı ama gölgede gayet güzel bir şekilde durabiliyoruz.
kesinlikle.
Bir de balkon kısmı var ayrıca. Biz kahvaltıyı burada yaptık sabah. Çünkü daha koyu bir gölge. Evin gölgesi var.
Bak hala gölge.
Ve orada oturmak daha rahat oluyor.
Hatta biz sabah 11'e kadar falan burada oturduk. Bak hala serin ve
Şöyle oturup manzaranın tadını çıkarabilirsiniz.
evet manzara.
Kahveyi burada içebilirsiniz.
Bu evin en büyük özelliği her köşesinden aynı manzaraya sahip olması. Yani buraya da otursanız bu manzarayı görebiliyorsunuz. Üst katlardan da aynı manzara. Hatta mutfaktan bile aynı manzara. <laughs>
Benim en çok hoşuma giden özelliklerinden biri yine önünün boş olması.
Evet.
Sadece zeytin ağaçları var aşağı doğru.
Şöyle bir çekelim önüne.
Başka ev yok. Bir de benim en çok hoşuma giden detaylardan biri de şu tahta paravan. Yani böyle bir hani nasıl diyeyim, rastgele bir şekilde yapılmadığı o kadar belli ki hani bazı kişiler demir koyuyor, işte bazıları bambuyla kapatıyor ama o kadar temiz bir görüntü olmuş ki zaten Ercan abi de söyledi çok uğraştık bununla diye. Ya gerçekten uğraşıldığı çok belli. Şimdi biraz da evin içini görelim. Bahçeyi gördük. Burası direkt bahçeden gelince salon alanı. Ve burada da oturulabilir mesela. Kapılar sonuna kadar açılıyor sürgülü bir şekilde. İster buradan, ister buradan çok kolay bir şekilde ulaşılabiliyor. Burada da her detayı düşünmüşler. Özellikle şu dekor olayı benim çok hoşuma gidiyor. Bir de şu kirişlerle hani iç kısımlarda böyle ufak ufak boşluklar bırakmak çok akıllıca olmuş. Koltukların rengine de bayıldım ya.
Ev çok sade bir biçimde. Tam aslında benim sevdiğim şekilde tasarlanmış.
Evet, böyle aşırı göz yorucu değil, ferah, gördüğünüz gibi böyle açık gri ve beyazla ve biraz da renk katsın diye bordo detaylarla çok güzel dekore edilmiş.
Renkler çok güzel. Evet.
Bu taraf yine geldiğim zaman yemek masası var burada. Burada da güzel rahat sandalyelerle tamamlanmış.
Baksana şu masa bile yani gerçekten çok güzel.
Evet, benim en sevdiğim ahşap masalardan. Burada yine çamaşır makinesi elinizin altında, bulaşık makinesi yine aynı şekilde, fırını, ocağı, davlumbazı, kahve makinesi, Türk kahvesi makinesi olmazsa olmaz. Tost makinesi, ondan sonra bir çay makinesi de var. Aynı zamanda çaydanlık da var. Hani hangisi işinize gelirse.
Evet.
Yine buzdolabı Antalya'da olmazsa olmaz zaten yani. Evet, aynı zamanda manzaralı da bir mutfak.
Evet.
Buradan böyle çalışırken Aşağıda da çocuklarınızı gözleyebiliyorsunuz.
Evet, o da çok bak gerçekten güzel detaylar. Yani hani aşağıda olması iyi.
Burada bir tane tuvalet var. Tabii ki kesinlikle.
Bence şeyi de güzel tasarlamışlar. Yukarıda bir yerlerde açık olduğunda sürekli evin içinde bir sirkülasyon var.
Evet bak özellikle burada durduğum zaman ben buradan esiyor, buradan esiyor.
Evet.
Dış kapıyı açarsanız ve mutfaktan da gelen bir esinti var. Yani sürekli serin serin oturursunuz. Hani klima tabii ki var ama <laughs>
Evet, bunu Antalyalılar çok iyi anlar. Yani bizim şu anda anlatmak istediğimizi Antalyalılar çok iyi anlar. Ama tabii siz <laughs> şey diyebilirsiniz. Ya bu kadar önemli mi? Önemli. Yani gerçekten öğlen 12'de evin içinde oturabiliyor olmak çok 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 önemli.
evet.
Evet, üst kata çıkıyoruz.
Şimdi akşam şurada led ışıklar olduğu için gayet aydınlık oluyor.
Evet, bazen göremiyorum ben merdivenlerden böyle karanlık karanlık inmesi kötü oluyor. Şimdi iki tane yukarıda eşit büyüklükte oda var. Önce bir sol tarafa gidelim.
Burası ebeveyn odası. Artık balayı suite'i mi demeliyim bilmiyorum.
Evet. Şimdi balayı suite'i, onu balayı suite'i olması olayı buradan geliyor değil mi?
<laughs> Evet. Ya şu jacuzzi'nin konumuna bakın yani.
Yani evet, şu konum bu.
Manzaraya bak.
Yani dediğimiz gibi yani bu evin her yerinden manzara mükemmel. Yani jacuzzi'den bile yani o detay bile düşünülmüş.
Camlar da silinecek. Zaten artık bugün son temizlik günü. Biz dedik öncesinde hızlı bir çekim yapalım. Çünkü çok vaktimiz yok ama şimdi şu güzel balkona, yani oturacak yer bitmiyor. Yani şöyle burası da böyle akşamları ya da sabah erken böyle sabahın köründe kalkmışsın. O zaman hava çok güzel oluyor. Kuşların sesleri geliyor falan. Burada böyle otur, keyif yap. İster çay iç, ister kahve iç. Ya da işte ister akşam otur içeceğini iç. Yani zaten buradan önce havuz manzarası, ondan sonra ayağının altında deniz manzarası. Akşam çok güzel görünüyor.
Evet.
Akşam da biraz çekim yaptık. Onları da gösteririz yine.
Şu aşağı tarafta iki araç, hatta üç aracın çok rahat sığabileceği kendine özel bir otoparkı da var. Çünkü Kalkan'da bir de bu önemli yani.
Evet.
Çok yokuş olduğu için bütün böyle evler genelde hep yamaca yapıldığı için evlerin kendine özel böyle otopark yerlerinin geniş olması çok önemli. Yani aslında burası 4 kişinin yani fazla fazla böyle
Valla bence 6 kişi kalınabilir.
6, 3 oda yok ama
6 kişi kalınır ama yani.
kalınır. Nasıl kalın?
Çocuklarla beraber.
Çocuklarla tamam kalırsın canım ama bence iki çift Ya da balayı ya da 4 kişilik bir aile, hatta 5 kişilik bir aile için bence yani çok iyi ve her şey düşünülmüş. O açıdan çok güzel yani. Yani çocukların da yani zaman geçirebileceği çok fazla yer var. Nereden biliyoruz? Çünkü <laughs> hem Ercan abinin çocukları var, hem benim yeğenler var, hem benim oğlan.
Evet. Çocuklar da test etti yani.
Aynen.
<laughs> Evet.
Onayladık yani. <laughs>
Benim en çok hoşuma giden şeylerden biri bu dolap oldu. Çünkü kapandığı zaman bakın boy aynası. Yani giyinirken fark ettim, gerçekten çok güzel olmuş. Yani boy aynasına gerek bile kalmıyor.
Bu ebeveyn odasında burada bir televizyon olacak. O takılacak.
Evet. Bu şu an takılacak.
Evet.
Burada da bir tane makyaj aynası, masası ve dolap var. Gerçekten kocaman içleri falan. Hepsine baktık tek tek. Şimdi banyoya girelim. Işığı açayım. Şöyle. İstersen sen gir.
Evet. Şöyle.
Şimdi diğer odada Deniz uyuyor. Bizi biraz zorladı. Çok uykusu vardı. Şimdi oraya da bir ufak girelim böyle sessiz sessiz çekip çıkalım.
Hem bir kontrol etmiş oluruz.
Şimdi biz tabii yatağı birleştirdik. İster çift kişilik kullanabiliyorsunuz, ister ayrı ayrı kullanabiliyorsunuz. İki ayrı tek kişilik baza var burada. O açıdan da güzel.
Tamam, sıkıntı yok. Evet, buranın rengi de sarı.
Buraya da bakalım ufak. Burada da yine aynı şekilde büyük bir banyo var.
Aynı şekilde dolap. Yani diğer odanın mobilya olarak yani eşit ve büyüklüğü de gayet eşit.
Evet, aynı. Sadece renk farklılığı var arada.
Aynen, burada da balkon var. Yine oturulabilecek.
Bunun balkonu biraz daha ufak, ince uzun.
İnce uzun ama oturulabilir.
Fransız balkon dediklerinden.
Villanın sahipleri burada yanımızda.
Merhabalar.
Evet, Ercan abim, Ayşe ablam. Kendisi dayımın en büyük oğlu. Ayşe ablam onun eşi. Çok emek sarf ettiler gerçekten. Yani şimdi ne konuşalım ne söyleyelim diyorlar da ya dedim <laughs> şimdiye kadar yaptıklarınızı şöyle bir anlatın. Abi şimdi ne kadar sürdü olay? Yani bu inşaat.
İnşaat.
İnşaat Ekim'in son aylarında falan başladık.
Aha.
Bayağı bir zorlandık yani. Aynı zamanda ben üreticiyim. Örtü altı domates yetiştiriyorum. İkisini bir arada yürütmek bayağı bir zor oldu. Benim için çok yorucu oldu.
Zaten domates işi zor bir iş.
Evet,
Sen bir de geldin burada hem ustalarla uğraştın.
zor bir iş. Evet, evet maalesef.
Evet, şimdi bir de şey var. Ercan abi aslında ustaların yapamadığı şeyleri de yapıyor. O öyle bir yetenekli bir insan.
Öyle bir becerim de var. Aynen.
<laughs> Zaten o öyle olmasa bitmezdi. Şimdi yazın tam ortasındayız. Gerçekten yetişti. Ben ilk inşaat halinde geldiğimde yetişmez diye de düşünüyordum. Ama şu an çok şaşkınım yani.
Kendim de işten anladığım için önceliğim yani temelim inşaatçıyım ben aslında. Tabii uzun sürdürmedim ama birçok şeyden anladığım için her ustanın arkasından ben kendim toparladım diyebilirim yani. Her gelen usta da yani arkasında bir iş bırakıyor.
<laughs>
Şimdi plan proje tamamen kendilerine aitmiş.
Evet.
Gerçekten o da takdir edilesi. Yani çok beğendik evin düzenini.
Şimdi her açıdan bir kere zaten şu kalkanı görmesi, denize bakması o benim çok hoşuma gitti.
Evet. Ya misafirlerimiz geniş alanlar bırakmaya çalıştık. Yani rahatlığı için. Kendi tasarımımız yani kendi kafamızdan nasıl olabilir, daha düzgün olabilir, nasıl rahat edilebilir. Geniş alanlar yaratmaya çalıştık.
Bak sen var ya bence iç mimar gibi bir şey olurmuşsun ya. <laughs> Ya ama şimdi şöyle düşünüyorum.
Olabilir aslında.
Bak o kadar yer gezdik, şey gördük. Gerçekten bu kadar kullanışlı, bu kadar geniş alana bırakılmış yerde açıkçası hani çok görmedim.
Allah razı olsun. Evet.
Var eksik olarak.
Eksik olarak öncelikle otoparkımız iki ailenin gelebileceği, park edebileceği rahat, geniş bir otoparkımız var. Ama oranın temizliğini henüz yapamadık.
Aha.
Sırada o var.
Ama araçları mesela biz koyduk, herhangi bir sorun yok yani.
Yok, sorun olacak bir şey yok. Zaten çevrildi yani taş duvarla çevrildi.
Sadece evet.
Sadece içinin temizliği işte çakıldır. Yani ayağımıza toz gelmeyecek şekilde onlar ayarlanacak.
Aynen. Ha.
Onun dışında işte sineklik
Bir sineklik demiştin.
Sineklikler var.
tüllerimiz bayram arifesine girdiği için onu hazırlayamadık ama bayramdan sonra onlar takılacak.
Aha. Evet. <laughs> Ayşe abla şimdi konuşmak istemiyor ama bence şimdi şöyle söyleyeyim, hani Ayşe ablanın hemen durumu da söyleyeyim. Domatesi yetiştiriyorlar. Serada çalışıyorlar. Sürekli işleri o. İki tane küçük çocuk var. Bir tane büyük çocuk var.
Çok çalışkan bir insan zaten. Hani inşaat konusunda da bu kadar Ayşe ablanın yani yardımcı olabileceğini düşünmüyordum. Bunu da yapabiliyormuşsunuz.
Her başarılı erkeğin arkasında bir kadın vardır.
İyi bir. <laughs> Oo, ben çok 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 evet.
Allah razı olsun. Çok yoruldu. Çok yoruldu ama inşallah emeklerimizin karşılığını alırız diye
İnşallah.
İnşallah.
düşünüyorum inşallah.
İnşallah.
Allah utandırmasın.
Sence sen söyle bir şeyler.
Vallahi ne diyeyim? Kardeşlerimizden, arkadaşlarımızdan Allah razı olsun.
Emeği geçen herkesten Allah razı olsun.
Onlar da çok yardım etti.
Hı hı.
Ortağımız İdris abim birlikte başardık yani, Allah şükürler
Evet.
Evet, bu arada ortağım var.
olsun.
Birlikte.
Beraber başardık.
Hı hı. Hep bir girişimci ruhu vardı. Ya bak, turizm bölgesindesiniz, tamam mı?
Evet.
Hani domates yetiştiriyorsunuz ve çok iyi yapıyorlar. Senelerdir yapıyorlar zaten. Ya biz hep böyle kasa kasa <laughs> domates gelir.
Evet, sağ olsunlar vallahi.
Ayıptır söylemesi. Vallahi teşekkür ederiz
Allah öyle olsun. Evet.
Çok domatesleri.
yani. <laughs> Şimdi tabii ben mesela kendim de şey olarak geliri yedeklemeye çok dikkat ederim. Yani başka yerlerden de gelir kaynağı olsun ki hani bir tanesi bozulduğu zaman diğerleri onu çevirebilsin mantığı. Mesela bu tarzda biraz bu yarı pasif gelir gibi de oluyor onlar için. Ben hani buna çok sevindim açıkçası.
Artık seracılık da bir süre sonra, belli bir yaştan sonra yorucu olmaya başlıyor.
Evet.
Yani bünye kaldırmıyor artık.
Tabii.
O yüzden hani en azından çocuklarımıza bir yön, bir yol açmış olduk.
Bu kadar güzel tasarım şey yaptığınıza göre bence zaten daha bir 2-3 tane daha <laughs> bekliyoruz artık.
İnşallah.
İnşallah, inşallah.
Şimdi meyvelerini toplama zamanı inşallah.
Başarıya. Evet, inşallah.
Aynen. Bu videoyu izleyenler için de tabii ki de Ercan abi sağ olsun indirim yapacağını da söyledi.
Tabii ben yardımcı olurum. Direkt beni arayan misafirlerimize.
Evet, zaten videonun altına senin telefon numaranı da koyalım.
Evet.
Evet, bizden bu haftalık bu kadar. Umarız bu evi beğenmişsinizdir. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Teşekkür ederim.